Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile videosu çekeceğiz. Maalesef mod yokmuş bugün. Livik oynayacağız. Bakalım. Arkadaşlar, bu arada eğer isterseniz başka editler de yapabilirim. Bakalım. Bakalım birinci olabileceğiz mi?
I won my last match.
Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Her gün zaten 15 taneden fazla video gelebiliyor bazen. Bazen 15 geliyor veya daha azı. Videomuz birazcık fazla sürecek bugün. Ben isterim. Atladık. Önümde adam.
Of, aldı. Öldük. Fazla uzun sürmedi. Ölmemizde. Artı 10. Modsuz girdiğimiz için fazla eksi vermiyor. Birazcık da dayanmaya başardık. Arkadaşlar da olsaydı biraz daha uzun sürebilirdi. İkinci ele geçelim.
Yemek yiyelim bence.
Bakalım ikinci el ne olacak? Hızlıca şuraya gidelim.
Uykusu geldi.
Yetiştik. Çık. Bak. Messi. Ronaldo'ya doğru. Onun tacını. Pele direkt. De yanından geçti.
Çok öpüyorum.
Bu sefer Grapplers atlayacağım. Mislerine mi atlasak ya? Evet. Erkek adam mislerine atlar. Diyerekten.
Uykusu geldi.
Adam görünürde adam var. Da önümde bir tanesi paraşüt bile açtı. Yetişemedi. Ama tamam. Aç kapıyı.
Bildiğiniz gibi 3 yıl önce himayeme aldım. Ancak babasının kimliğini öğrenmek artık önemli bir hale geldi. Lütfen mevcut kaynaklardan onun geçmişi hakkında daha fazla bilgi bulmamıza yardım eder misiniz? Ve yolda. Çok güzel. Tamam. Yolumuza götürelim artık.
Yok adam görünürde ya. Adam lazım bize.
Tabii ki de ben gerçekten harika. Hadi gidelim.
Biri geldi.
Rica ederim.
Nerede? Üst katta galiba.
Korkuttuk değil mi? Vallahi kesin öyle derdim.
Hiçbir şey yapmadık ki hocam olarak.
Ben bilmeden geldim buraya kadar. Gördün mü? Ortasında.
Söyle bakayım ne diyecek.
Hemen sanırım fark etti. Hı.
Aldım. Bir kişi daha var. Nerede?
Mesaj yapayım mı?
O değil.
Kızımla konuşayım, iş var mı?
Neredesin?
Bir şey gibi duruyor. Yönetmenim de. Selam. Aa, kıyafeti yırtılmış. Odamda olacağım.
Bundan çıkacak diye korkuyorum.
Kıyafetini al.
Üstümde de değil.
Yardım ister misin?
Aşağıda.
Bugün istemiyorum.
Mesela aşağıdan geliyor.
Akşam biraz
Allah, burada da değil. Nerede bu adam? İki kişiler evde. Bir kişinin dışarıda mı?
Zaman geldi mi? Yok,
Bir.
Tamam.
Aldım. Ama birazcık bıçak atarak oldu. Şimdi kili geldi. P90 mı?
Geldim
Ne ara buldu bu P90'ı?
Ha.
Oynarım mı? Oynarım.
Sana bir masal okuyayım.
Tutma beni. Üstüme geliyor.
Kurban oldum. Ne olur kıyafetini değiştirelim öncelikle. Ama dur kıyafetini değiştirirsin bu sefer.
Hadi birazdan <laughs> dayanmayı başardık. Şuradan pompalıyı alacağım.
Bugün çok sessizsin.
Ha, bugün çok sessizsin. Evet.
Dürbün kullanan silahım yok. Ben bu ikiliyle iyiyim.
Sorun yok.
Diğer her şey yolunda mı? Pek sayılmaz.
Bir daha ayarla.
Tekmeledi.
Aselicisi oldum.
Gidip var ya.
Yaralandın mı? Hayır, bugün söyledim ya önce.
Of.
Yaralandım mı?
Yatma. Yere yatma ama bak.
Bacağım
Mermi bitirdin.
Başka yere inmedim.
Ama keşke gitsem bana sormazsın.
Ne yapayım? Bulmam lazım o zaman.
Uzak dursun o zaman.
Hani AK-47.
Nasıl uzak duracağım?
Hayır.
Burada.
Hayır ya. Yere yatamadım. Öldüm.
Çözmüyorum. Ne yapacağız?
Söylemek
Biraz bir el daha atarız ama nasıl eksi 2 yedik?
Zaten şu ana kadar uzak durdu yani ondan.
Az önce daha fazla, daha önce öldük.
Birisine söyledim.
Kill de aldım bu sefer. Değişik. Ama eğer bir tane kutu açalım istiyorum. Kutum varsa bakalım. İnşallah vardır, var.
Sevgili
Hadi. Ama yes, ve bir destansı
Yes
Ama karşılaştırma mı?
kostüm.
Tabii ki. Yani kimsenin yardım edemeyeceğini bildiği için
Ses kalma. Şunların hepsini şeye basacağım.
istedik daha iyi.
Bu kostümler. Aa. Nerede benimki?
Nasıl açım ben? Bana
Bunlar değil, bunlar değil.
Konuşmaktan neden bu kadar korktuğumu anlamıyorum. Alman askerlerinden çocukları olan genç kadınlar sizi bağlar yaşıyor. Evet.
Kimlikler ama durun be.
Allah'ım sen yardım et şu kızı. Düzgün bir şekilde büyütsün ya Rabbim.
Oo.
Günaydın yavrum benim.
Üstünü hemen değiştir.
Ama bunlar
Hemen sana çağırır mısın?
Günaydın, hayır. Emin değilim. Tekrar bakmaya yardım eder misin?
neredeydi? Onlar nasıl çeviriyor? Şöyle yapıyorduk. Biraz da kutu açacağım.
Tilkiler.
Aç.
O topu nerede?
Hadi Scarlet'e işleyelim.
Ha. Ne kadar 1 çarpı 4? Ne 1? 1, 1, 1, 1, 1. O da ne demek ne?
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı artı bildirimleri açmayı unutmayın.
Ne diyor?
Bay bay.